Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizin için ilginç videoları bulmaya devam ediyoruz ve bakalım sıradaki videomuz neymiş görelim. Evet. Su hortumunu sabitlemeye çalışıyor arkadaş ama yanlış yöntemlerle sabitliyor. Onu niye vidalıyor anlamış değiliz. Evet, çekti. Vidaladığı yerlerden kırıldı tabii ki. Şimdi su hortumunu 3-4 parça küçük parçalar haline kesti. Evet, onları bir çizik yardımıyla ortadan açtı ve bunları oluk yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi ortalarından vidaladı ve hortumu içine yerleştirdi. Gayet güzel olmuş. Mantıklı. Evet, tekrar görelim. Tekrar nasıl yapıldığını görelim. Arkadaş ilk önce yanlış yöntemler deniyor, vidalıyor falan filan. Bunlar işe yaramıyor tabii ki. Gerçi nasıl yaramıyor? Sabit oldu. Yarar da işte YouTube videosu çekmek için başka yöntem deniyor. Evet, ortadan çizikleri attı ve açıyor içlerini vida yardımıyla sabitliyor tahtaya. Evet. Bence güzel olmuş. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.